Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Amerika Birleşik Devletleri'nde Kaliforniya merkezli Exosonic şirketi ve Amerika Birleşik Devletleri Hava Kuvvetleri tarafından ortak geliştirilen, saatte iki bin iki yüz beş kilometre hıza kadar ulaşabilen süpersonik uçak iki bin otuz yılında kullanıma hazır olacak. iki bin otuz yılında kullanıma hazır olması planlanan uçağın saatte iki bin iki yüz beş kilometre hıza ulaşabildiği ifade edildi. Çift motorlu olarak tasarlanan uçakta otuz bir yolcu kapasitesi olacağı belirtildi. Exosonic'te görev yapan tasarımcı Stephanie Chahan, yapılan bu konseptte şu anda kullanılan uçaklarda olmayan teknolojileri uygulamayı planlıyoruz dedi. Ancak Chahan, bu görülmemiş teknolojiler hakkında bir bilgi vermedi. Chahan, uçağın dünyadaki en hızlı kuşlardan biri olarak ifade edilen alaca doğan kuşundan esinlenerek tasarlandığını ifade etti. Öte yandan uçakta, iki mutfağın, iki tuvaletinde yer alacağı açıklandı. Türkiye'nin otomobili girişim grubunun tasarım çalışmalarına başından beri danışman olarak destek veren Volkswagen ve Mercedes-Benz'in eski baş tasarımcısı Murat Günak, bir Nisan'dan itibaren şirkette tasarım lideri olarak tam zamanlı görev yapacak. Volkswagen ve Mercedes'in eski baş tasarımcısı Murat Günak T O G tasarım lideri oldu. Türkiye'nin otomobili girişim grubu Volkswagen ve Mercedes'in eski baş tasarımcısı Murat Günak'ın tasarım lideri olarak ekiplerine katıldığını açıkladı, ifadeleri yer aldı. En yeni, en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.